Günaydın. Burnum ötüyor. Bugün yine cumartesi. Grup dersine gideceğiz. Ondan sonrasında da kendim antrenman yapacağım falan filan. Sizi tekrar götüreyim çünkü bir önceki cumartesi hiçbir şey çekememiştim hatırlıyorsanız. Zor uyandım şu anda. Bir kahve falan içeyim, su mu içeyim, kendime geleyim konuşacağım. Konuşmayacağım sandıysanız çok yanıldınız. Yüzümü göstermeye utanıyorum. Kombinim nasıl? Şimdi kahvemi koydum. Sütsüz nasıl göstereceğim ben bunu gösterirken dökerim kesin. Neyse. Sütsüz. Süt ve süt ürünü tüketmiyorum. Instagram'da da paylaştım zaten. Ben nedenini soracak olursanız Instagram'da Gılgamış Destanı gibi yazdım ama <laughs> biliyorum çoğunuz okumaya üşendiniz. Haklı olarak ben de asla okumuyorum genelde. Yani çok çok önemli bir şey olması lazım. Neyse, buradan kısa bir özet geçiyorum. Şu tipim benim sinirimi o kadar çok bozdu ki. Bu kadar çirkinlik normal değil. Neyse, bu yine idare eder. Süt ve süt ürünü tüketmeye başladığımdan beri, özellikle sütü zaten hep tüketiyordum ama laktozsuz. Özellikle son 2 haftadır falan da peynir çok yemeye başlamıştım. Bayağı peynir yiyordum. Kahvaltılarda özellikle. Ondan sonra sabahları uyandığımda böyle çok şiş hissediyordum. Sürekli böyle işte midem falan bozuk oluyordu bilmem ne. Ben de ödem yapıyordu bence ve alerjim vardı. Sürekli bu detayı veriyorum. Şu anda reglime yaklaşık bir 6 ya da 5 gün falan kaldı. Ama ona rağmen çok az sivilce çıkartıyorum. Bence alerjiden böyle fısır fısır kırmızı kırmızı şeyler çıkıyordu yüzümde. Ya zaten yüzünde bir şey olması insanı inanılmaz rahatsız ediyor. Ve bunun sürekli olması böyle daha da rahatsız edici. O yüzden belli bir süre özellikle süt ve süt ürünü hiçbir şekilde tüketmemeyi deneyeceğim. Bakacağım hani cildimde nasıl bir değişiklik olacak, sabah uyandığımda nasıl hissedeceğim falan diye. Şu anda 4. günüm. Bu kadar yorgun, ya dün çok yoruldum ve çok uykusuzdum, uyuyamamıştım. Ona rağmen 9 saat falan uyudum bugün ama zor uyanmama rağmen şiş uyanmadım. Yani gözlerim böyle patlayacak gibi olması gerekiyordu normalde bugün. Ama olmadı. Demek ki doğru bir şeyler yapıyorum. Bunu da burada anlattığıma göre şimdi kahvemi içeceğim. Sonra biraz kendime gelip sizinle yine yarım saat, 500 saat konuşacağım.
Kahvaltı hazırlıyorum. Annemi de çekecektim ama izin vermiyor. Bence çok keyifli bir sabah oluyor. <laughs> Yine Friends izliyorum. Peynir yok. Kahvaltılık sos yerine böyle zeytinyağlı, sirkeli, kekikli ve tuzlu domates yiyorum. Çünkü kahvaltılık sos da sonuçta paketli bir ürün. Hiçbir türlü paketli ürün vesaire böyle çok yememek istiyorum. O yüzden onu da direkt hayatımdan çıkarttım. <laughs> 2 damla D vitaminimi alıyorum. O emerken ben kahvaltımı edeceğim. Sonra onu yiyeceğim. Şimdi ben Friends izleyeyim. Yemeğimi yiyeyim. Hazırlanıyorum şu anda. 5 dakika içinde çıkmam lazım. Kesin çıkarım. <laughs> Hep böyle oluyor. Neyse, bu sefer eminim ki bir şeyler çekmeyi unutmayacağım ya da <clears throat> ihmal etmeyeceğim. Kendime inanıyorum. Aynaya bakmadan makyaj yaptım. Niye böyle oldu? Normalde kendime pembe rujları hiç yakıştırmıyorum da. <clears throat> Niyeyse pembe sürüyorum gerizekalı gibi. Anlamadım ya. Ya şu üstümden bir mutsuzum şu anda. Niye böyle oldu? Bir yandan da değilim gibi de. Bir anlamadım. Aha, bir de allık sürelim. Ölü gibi olmayalım. Allık gerçekten çok değiştiriyor insanı. Aa, löpçük gibi sürdüm. Evet, hazırım. Ani bir karar değiştirip... Aa, bu ne? Üstümü değiştirdim. Şimdi çıktım. Gidiyorum. İlk başta yine miniklerin dersinden video falan çekeceğim. Ondan sonra da grup dersine gireceğim. Grup dersinde yine çekebildiğim kadar çekmeye çalışacağım. Ama o kadar eskisi gibi, yani bir önceki gibi detaylı çekmeyeceğim. Çünkü ben bile izlerken içim kıyıldı. Daha eğlenceli bir şeyler yapabilirsem güzel olur diye düşünüyorum. Öyle. Sizi yine güncellerim.
Evet. Hello. Şimdi grup dersine bak. Ben yine hiçbir şey çekmeyi yani böyle çok konuşamadım. Bir şey çekmeyi unuttum tabii ki. Her zaman olduğu gibi. Bengisu. Yağmur. Şimdi grup dersine başlayacağız.
Arkadaşlar, Esin'in vloglarını izleyin. Esin'i takip edin.
Ne olur ya. Ne olur ya.
Bakın bu kızın Instagram'ı boşa gitti. Yani hiç hak etmiyor. Lütfen bu aralıkları dolduralım.
Konuş be kadın.
Lütfen bu aralıkları dolduralım, boşlukları.
Lütfen. Nazar. Evet, çok haklı.
3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2. Buraları kullanalım. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Şimdi grup dersi bitti. Ton balığı ve su ezmesi aldım kendime. Leven. Şimdi bulgur pilavıyla ton balığı yiyeceğim. Sonra tekrar antrenmana devam edeceğim. Çekmedim diye kızmayın. Zaten çıktım, antrenman yaptım. Yaklaşık 1 saat 15 dakika falan. Sonra çıktım, eve geldim. Bu kadar. Sonra şimdi markete gittim. Hem bitter çikolatam bitmişti. Bitter çikolata aldım kendime. Hem de tavuk aldım. Yine yemek yapacağım kendime. Bezelye yemeği yapacağım. Bulgurla birlikte yiyeceğim. Öyle yemek yerken sizi koyarım başucuma. Yemeklerimi yaptım. Şimdi çekmeyi unuttum tabii ki. <laughs> Böyle tavuklu bezelye, bulgur pilavı ve yoğurt. Tabii ki annemin, canım annemin yaptığı ev yapımı yoğurt. Şimdi ben yemeğimi yerken siz de benimle takılın.
Bu ne? Bu ne? Asıl bu ne? Kedilere mama verecektim. <laughs> Hepsinin ayrı bir kabı var normalde. Benim yaptığım şeye bakın. Teşekkürler. <laughs> Al benim oğlum. Leo diğerlerinden nefret ettiği için ona ayrı <laughs> veriyorum. Yerden bile toplamaya tenezzül etmiyor benim domuzum. Şimdi bitter çikolata yiyorum. Kitap okuyorum. Bir tane dışarıda okuduğum bir kitap var. İki Şehrin Hikayesi diye. Bir de şimdi evde Tanrılar Okulu diye bir kitap okuyorum. Bana ablam çok önermişti 2 sene önce. Aldım ama 2 senedir okumuyordum. Sonra işte bu ara böyle kendimi çok iyi hissetmediğim bir dönemde. Sonra işte kitaplığıma baktım ne okusam ne okusam falan diye. Arkasında işte şey yazıyor. Bu kitap en ihtiyacınız olduğu zaman da sizin karşınıza çıkacak, elinize düşecek falan filan diye böyle inanılmaz etkilendim. Böyle şey okurken inanılmaz triggerlanıyorum. <laughs> Travmalarım tetikleniyor. Ama şu anlık ben bayağı sevdim. Öyle altını çizerek okuyorum özellikle. Çünkü böyle arada girip nelerden etkilenmişim. Sonra mesela okuduğum kitapları tekrar tekrar okumayı seviyorum ben. Sonrasında işte mesela onları çözebilmiş miyim? İleride okuduğumda onlardan rahatsız olacak mıyım falan, onlara bakmak hoşuma gidiyor. O yüzden şimdi biraz biraz oturup kitap okuyacağım. Sonra bakarız. Gözüküyor muyum? Ben yine vlog çektiğimi unuttum. İyi geceler. Kendinize iyi bakın.